Ey haddini aşan, azgın ve nankör nefsim! Seni Kur'an'ı Kerim ile terbiye edeceğim! Bir ömür boyu bu mücadeleyi terketmeyeceğim! Binler kere yıkılsam, Rabbime yönelmekten vazgeçmeyeceğim! Ey nefsim! Soralım, dinleyelim Mü'minûn Suresinden. Sırrı Necâtı keşfedelim Kur'an'ı Kerim'den. Evvelen, sonsuz kudret ve rahmet sahibi Rabbine secdeler eyleyeceksin hadsiz fakrın ve aczinle. Saniyen, çevireceksin yüzünü boş söz ve işlerden. Temizleyeceksin özünü şirkten, gafletten. Salisen, vereceksin fakire ona ayrılmış malından. Çalışacaksın Allah için hiç usanmadan. Rabian, İffet ve istikametle yaşa! Helal keyfe kâfidir. Sefahat ve dalalet haşa medeniyet değildir. Hamsen, şayet bu yoldan gayrısına tevessül edersen, iki dünyada da kurtulamazsın elemden, zilletten. Elinden ve dilinden emin isen, muhakkak sen hakiki müminsin. Hakkıyla namazını eda edersen, ebediyen Firdevs cennetindesin. Keşşafı ol Kur'an'ı Kerim'in kurtuluş sırlarına, yaveri ol Muhammed Mustafa'nın yüce davasına.